Yağmur Ünal, geçtiğimiz gün Kuruçeşme'de görüntülendi. Basın mensupları ile sohbet eden Yağmur Ünal, annesi Türkan Şoray'ın sağlık durumu hakkında, "Annem gayet iyi. Bizim dizimiz başlayacağı için 1 ila 2 günlük kaçabilirim sadece ama annem yazın tatile gidecek," açıklamasında bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türkan Şoray'ın kızı Yağmur Ünal, önceki akşam Kuruçeşme'deki bir mekandan çıkarken objektiflere yansıdı. Basın mensupları ile sohbet etmeyi ihmal etmeyen Yağmur Ünal, "Arkadaşımın doğum günü vardı, onun için geldim," dedi. Türkan Şoray'ın sağlık durumu nasıl? Anneniz Türkan Hanım'ın sağlık durumu nasıl? Beraber bir tatil planınız var mı, sorusuna Ünal, "Annem gayet iyi. Bizim dizimiz başlayacağı için 1 ila 2 günlük kaçabilirim sadece ama annem yazın tatile gidecek. Yer henüz belli değil, tatil için yer bakıyoruz," yanıtını verdi. Ünal, oyunculuğu tamamen bıraktınız mı, sorusuna, "Ben oyuncu değilim ki. Sadece bir kere oynadım, yapım tarafındayım ben. Hatta yaz sezonuna yeni bir dizimiz başlayacak, onunla uğraşıyorum. Diğer dizimiz de sezon finali yapacak," cevabını verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.